Erdal Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz, afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz, merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
O elindeki meyve suyu değil yalnız, yavaş çarpmasın. Neyse gevşersin biraz. Yüzünü gören de seni burada zorla tutuyoruz sanır İrfan.
Zorlu değil tabii ama mecburen.
Şu kadını görüyor musun?
Hangisi?
Sarışın.
Şu önümüzdeki.
Hı hı. Ee, o konuyla ilgileniyor. Yeni arsasını sattı. Elinde sıcak parası var. Nasıl değerlendireceğini bilmiyor. Biraz konuştuk. Eğer ikna edebilirsen işimize yarayabilir.
Nasıl ikna edecekmişim?
Bilmem, o da senin maharetin olsun. Flörtöz davranırsın biraz. İşe yarar belki. Et pazarı ya. Her neyse. Bu e, maden ruhsatlarını sordum. Ne? Meş, meşeş ya.
Menşe şehadetnamesi.
Ha, aynen o.
Tamam.
İrfan Bey halleder dedi.
İyi demişsin.
Bir tane de madenci arkadaşım konuyla ilgileniyor. O da üretim ruhsatlarını sordu. Egemen'le konuştum ama o da İrfan biliyor dedi.
Bunlarla ilgileniyor gibi görünmene gerek yok. Senin bütün derdin para değil mi? Her halükarda alacaksın sen. Yatırımcı falan bulmaya çalışmasın.
Tek dert her zaman para değildir İrfan. Öyle olsaydı her şey çok daha kolay olurdu.
Allah benim bütün derdim para. Oğlum iyileşsin ondan sonra ne böyle bir mekanda bulunurum, ne böyle insanların arasına gelirim.
Yine kocaman kocaman konuşuyorsun. Bu da senin karman herhalde İrfan. Ne diyeyim ki ben sana?
Eda. Ne haber?
İyi. Şu Egemen'in karşıladığı kadın senin karın değil mi? Ne? Neydi? Eda.
Evet.
O da mecburiyetten geldi herhalde. Annelik işte.
Ben, ben tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aramayınca gelmeyeceksin sandım.
Merhaba. Ben Eda.
Ben de İlay memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eğlenmenize bakın.
Senin böyle bir kıyafetin mi vardı? Benim niye haberim yok Mehmet?
Dizleri çıkık eşofmanını gelecek değilim herhalde değil mi? Eski nişanlına baksana. Sanki defilede gibi dolaşıyor etrafta.
Senin böyle makyaj yapmana da alışkın değilim. Bence çok güzel olmuş. Kıyafet çok yakışmış.
Hmm.
Bir şey içmek ister misin?
Kadın üşenmemiş, giymiş, kuşanmış, gelmiş. Çocuğu hasta değil mi bu kadının?
O ayrı, bu ayrı. Kadın kocasına sahip çıkıyor, destek oluyor. Sen Eda'yı hafife alma. Yedi senede evlenemediğin adamı iki ayda nikah masasına oturttun.
Sağ ol. Da pardon, başkasına aşık bir adamla evlenmenin neresi bana bir anlatır mısın Egemen?
Sen de beraber olduğun adama aşık değilsin. Adam sana aşık. Dünya böyle. Bence Eda'ya dikkat et, şehrinden uzak dur. Süleyman'a bir şey söylerse hepimiz mahvoluruz. Süleyman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canım.
İlay'ım.
Hı. Hadi bak bakalım beğendin mi?
Her şey çok güzel.
İnternette araştırdım, adamın dört tane çocuğu varmış.
Bize ne? Sen ofisleri görmek ister misin?
İyi böyle.
Gül biraz. Bir de yan çekeyim.
İstersen eve gidebiliriz. Hem yatmadan denizi yakalarız. Hı?
Benim de aklım denizde. Süleyman Bey'le tanışayım, sonra gideriz, tamam mı?
Tamam tabii. Gel.
Bakayım. Ay çok güzel olmuş.
Süleyman Bey. Ah, merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eşim Eda.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ee, İrfan sizden çok bahsetti. Yeni şirketiniz hayırlı olsun.
Sağ olun. İlay Hanım'la tanıştınız mı?
Evet, tanıştık.
Tanıştık.
Hı hı. Eşinizdi değil mi?
Eşim değil. Eşimden daha öte kendisi.
Çok hoş. Maşallah. Aşkım hadi eve gidelim, benim aklım denizde.
İyi olur tamam. Size iyi eğlenceler.
Çok memnun oldum.
Bundan sonra zaten hep beraberiz.
Güle güle.
Ben de bir konuklara bakayım.
Hadi gel içeri göstereyim sana.
Gel.